Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Merve'nin Merve'nin maceralarındaki yeni arkadaş yeni arkadaş kitabını anlatacağım. Sınıfa yeni bir tane arkadaş gelmişti. Adı da Murat'tı. Ve çok her yani her halinden çok utangaç olduğu belliydi. Ve Murat için en zor olan da yeni bir tane sınıfa gelmesiydi. Ve ilk önce Merve onun yanına gitmişti. Merhaba, ben Merve dedi ve böylelikle de sohbet başladı. Aslı da bu duruma çok kızdı ve hemen Merve'ye şöyle dedi. Merve, hadi bahçeye çıkalım, sana bir şey diyeceğim dedi. Ve Merve ile birlikte Aslı çıktılar bahçeye. Aslı dedi ki, Mar Merve, bence o çocukla oynama. Çünkü o babasıyla birlikte bayat ekmek topluyor de, dedi. Ve Mer ve Merve de çok sinirlendi. Niye ki? Bizim um bize ne? Bize ne ki? Belki iyilik için topluyordur diye kızdı. Ve ve Murat'ın yanına geçti. Tabii Aslı diğer arkadaşlarına da söylemişti. Ve Murat'ın kulağına gelmişti bu fısıldamalar. Ve çok üzüldü ve utangaçlığı da daha çok oldu. Ve bir gün öğretmen onu tahtaya çağırdı. Murat'a dedi ki, hadi Murat bizlere hayvan sevgini anlat dedi. Murat çekingen çekingen tahtaya geçti. Ve hem öğretmenine hem de arkadaşlarına baktı. Arkadaşlarının gözü de Murat'taydı. Ve Murat ve Murat çok çok utanga, utanmıştı. Ve öğretmeni demişti ki, hadi Murat beni kırma dedi. Ve Murat anlatmaya başladı.
Ben babamla birlikte ben hayvanları çok severim. Ha, özellikle kuşları. Babam da çok seviyor kuşları. Böylelikle de bayat ekmeklerden kuşlara dağıtıyoruz parkta dedi. Ve her şey o zaman anlaşılmıştı. Ve öğretmen dedi ki, her, bütün gücünüzle arkadaşınızı alkışlayın. Ve sınıfta alkış fırtınası başlamıştı. Ve ve Aslı bu duruma çok utanmıştı. Ve diğer söylediği söylediği sözlerden söyledikleri sözlerden diğer arkadaşları da çok utanmıştı. Ve böylelikle de artık herkes onunla oynamaya başlamıştı. Ve Murat daha da çok oyna, çok artık utangaçlığı geçmişti. Ve artık cansever, çok, çok cansever bir tane arkadaş olmuştu.
Cansever ne demek?
Yani çok sıcakkanlı birisi olmuştu.
Sıcakkanlı mı? Hmm. Peki bir şey sorabilir miyim? Bu kitabın teması ne? Ne anlatmak istiyor?
Bu, bu kitabın teması her, herkesi görünüşünden yargılamamalıyız. Belki iyilik yapmak istiyor, belki başka bir şey yapmak istiyor diye.
Ya da iyi görünüp de kötü de olabilir mi?
Evet, olabilir.
Hmm. Ön yargılı olmamak mı lazım?
Evet.
Ön yargı nedir?
Ön yargı yani onun e, tepkisi, tepkilerinden ne yaptığından bakıp da öyle onunla ilgili şeyler uydur, uydurmamalıyız demek.
Hmm, anladım. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Ee, arkadaşlarına önerir misin bu seti?
Öneririm. Hatta çok güzel bir tane set. Ben seve seve okuyorum.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.